Merhaba arkadaşlar, 11-17 Haziran tarihleri arasında şok marketlere harika güzellikler geliyor. Çiçekler ve saksılar. Şöyle fiyatlarıyla sizlere paylaşayım ve içeride neler varmış yakından görelim. Bu şekilde harika saksılar, hortumlar, yine bitki torfları ve bu şekilde Dracaena marginata saksı çiçeği arkadaşlar. Şu güzelliklere baktıktan sonra içeride neler varmış yakından görelim. Evet, ilk olarak bu şekilde orkide toprakları gelmiş. Bakın çok fazla topraklar. Ayrıca arkadaşlar şu bitki torflarından, çiçek torflarından da gelmiş Moya'nın ve bu şekilde Moya'nın orkide toprakları. Bakın çok fazla gelmiş, çok fazla. İçeriye bakalım. Şöyle saksılar da yan yana dizilmişler. Buradan fiyatlarıyla birlikte bakalım. Balkon saksıları 59 liradan, truva saksılar 25 liradan, şöyle kristal saksılar 49 liradan, 24 liradan fiyatlarını görüyorsunuz. Lale saksılar var. Yine kaktüs ve sukulentler için şu az önceki gördüğümüz saksılardan var arkadaşlar. Minik ve bu şekilde çok fazla saksı çeşidi. Orkide saksısı 34 liradan ve güzel saksılar gelmiş. Arkada da bir hayli saksı çeşitleri var. Şok marketlere uğramayı unutmayın. Suluklar var arkadaşlar. Bu şekilde çok fazla saksı çeşitleri gelmiş sizlere. Bu güzellikleri göstereyim. Şimdi gelen çiçekleri de yakından bakalım. Şöyle güzellikler. Dracaena marginatalar 175 liradan satışta arkadaşlar. Çok da güzel formları. Şimdi ben sizi balkona götüreceğim ve balkonumda bazı budamalar ve sulamalarla ilgili teferruatlı bilgiler aktaracağım size. Şu dönemde sıcaklar artmışken neler yapıyorum, ne tür bakımlar yapıyorum yakından göstereyim. Merhaba arkadaşlar, işler güçler asla bitmiyor. Şimdi bir takım işler yapıyorum. Sizlere ara ara kayıtta alacağım. Şöyle bu neredeyse günübirlik yaptığım işler ama sizlere göstermeye çalışacağım. Karamel burada. Karamel, yardım edecek misin bana annem? Yardım edecek misin? Tabii hava kararı yokken bizim yapabileceğimiz çok fazla işlem var arkadaşlar. Sulama, ilaçlama gibi birçok işlemler var. Şimdi birkaç tanesini birlikte yapalım, budama yapalım ama ışık güzellikleri görünce kayıtsız kalamadım. Sizlere göstereyim. Bu kısımda şöyle arkadaşlar şeyler var. Kalanşolarım var. Kalanşoları şu an habire buduyorum ama sürekli olarak çiçekler açıyor. Tam da bereketli oldukları dönem. Şöyle sizlere derin budamayı göstereyim. Dip kısımlarında tek elle de yapmaya çalışayım. Maşallah bunun içerisinde leş kaktüs de vardı. O kadar güzel büyüdü ki her tarafından saksıyı dolduruyor. Şöyle hemen temizleyelim. Sonrasında kısa kısa Bunların işlemlerine geçelim. Bir sulamalarını yapacağım. Şöyle alalım. Ve sonrasında ilaçlama, derin budama, bu çiçek saplarını derinden buduyorum. Şöyle bu artık sıcaklarda dinlensin diye bunu yapıyorum. Artık çiçek tomurcuk açmasın, dinlenmeye geçsin bu güzellikler. Kalanşolar kış çiçeğidir çünkü. Şöyle aralarından alalım. Dedim bazı işlemleri genelde yoğunluğumdan dolayı çok fazla kayıt altına alamıyorum arkadaşlar videoları ama şimdi aklıma gelmişken dedim ki sizlere paylaşayım. Sararan yaprakları da aralarından tek tek temizleyeceğim. Şu çiçek saplarında böyle derin budamayla alıyorum. Şu an bir elimde telefon, bir elimde makas, bakalım yapmaya çalışalım birlikte. Yanlışlıkla leş kaktüsünü de kesmeyeyim. Evet, böyle şöyle sararan yaprakları da aralarından çekiyorum. Şu an Karamel'in masasındayız. Karamel ondan öyle bakıyor. Diyor ki benim masamı bana ver anne. Şu an onu istiyor. Fazla yaprakları da alıyorum arkadaşlar. Yazın aralarından hava sirkülasyonu olsun. Çok fazla sıcaklardan etkilenmesin. Zaten güneşe koyacağım. Gölgeye koyacağım. <laughs> Söyleyemedim. Güneşten sakınacağım. Gölge bir yerde olacaklar. Şu an gölge yerdeler. Yaz boyunca da gölgeleme filesiyle yine korumaya alacağım. Şöyle bakın, derin budamaya aldık. Bunları temizledik. Şu şekilde aralarına girdik. Çok güzel, keyifle büyüdüler kalanşolarım. Sizlere bunların videolarını da paylaşıyorum ara ara. Şu şekilde temizledim. Gayet güzel oldular. Bakar mısınız şunların çiçeklerinin güzelliğine. Burada da açan nadide güzelliklerim. Keyifleri yerinde. Onlar da artık kış kadar güzel, ilkbahar kadar güzel çiçekleri açmayacaklar arkadaşlar. Şöyle yine de açmaya devam ediyorlar. Ve devam edeceğim arkadaşlar. Sulama anında da yine sizlerle video paylaşacağım. Burayı açmışken şuradakilerin durumlarını da göstereyim. Evet, sardunyalarımı şu şekilde buradan göstereyim. Arası açık. Birazdan dolacak. Çünkü sulayıp sulayıp saksıları yerlerine koyacağım. Şöyle de dikenler tacım burada. Yine arkamda da varlar ama onları gösteremeyeceğim şu an. Arkamda kalıyor. Çünkü yer de dolu. Her yer dolu. Her yerde çiçekler. Her yerde şu an saksılar var. Bakar mısınız şunun güzelliğine, harika çiçek açtı. Bunların budamalarını yapmıştım. Şimdi sulamalarını yapıp ilaçlamalarını yapıp yerlerine koyacağım. Şunlar altlarından yavrulamış. Şuradan bolca yavrular verdi. Bereketli bir tür. Bu da çok güzel, yanlarını kesmiştim. Çok güzel bir şekilde yavruladı arkadaşlar. Bakar mısınız? Şunun da tepesi kırılmıştı biliyorsunuz saksı düştüğünde. O da oradan yavruladı. Şöyle burası da böyle harika çiçeklerle dolu. Sukulentlerin de Şu şekilde göstereyim. Şimdi bunların diğer işlemlerine geçeyim yavaş yavaş. Evet, sulamasına geçtim. İpek çiçeğimle sulamaya başlıyorum. Onlar da harika çiçekler açtılar. Keyifleri yerinde. İpek çiçeği yaz çiçeğidir. Kalanço kış çiçeğidir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaz boyunca bunlar çiçek açar. Ne kadar çok güneş görürse aynı dikenler tacı gibi o kadar güzel çiçekler açar. Buna gün çiçeği de deniliyor. İzmir ipeği de deniliyor. Kedi tırnağı, tırnak çiçeği farklı isimleri var. Şimdi sulamaya daha çok ihtiyacı var arkadaşlar bunun diğer çiçeklere göre. Bunu biraz daha diğerlerini haftada bir suluyorsam bunu bir hafta içi bir hafta sonu suluyorum. O sıklıkla. Güneş varken açar, güneş batarken de kapanır. Sabahleyin güneş doğumunda açmaya başlıyor. Gün batımında da kapanmaya başlıyor. Şöyle de şurada kalançomu yanındaki leş kaktüsümü sulayayım ve yerlerine kaldıracağım bunları. Şurada da sardunyalarımı sulayayım. Şöyle bir güzellik. Arkada da temizlik malzemeleri var. Onlar da arada videoda çıkıyor ama kusura bakmayın. Çünkü buradan bezler, temizlik malzemeleri de eksik olmuyor. İşimiz hiç bitmiyor. Şöyle güzelcecik sulayalım. Bakın şunların güzelliğine bakar mısınız? Harika görünüyorlar ama dinlenmeye geçtiler. Yine de tomurcukları şunlar da açarsa bayağı bir tomurcuk var üzerinde. Onlar da açtığında sizlerle paylaşırım. Şöyle sulamalarını yapalım. Kuyu suyuyla suluyorum ben. Artezyen suyu arkadaşlar. Bunlar yeraltı sularından, yağmur sularından oluşuyor. Şifalı bir su. Aynı yağmur suyuyla sulamış gibi oluyor. Bu nedenle çiçeklerim daha güzel çiçek açıyor. Bunun çok fazla faydası oluyor. Sürekli bir yağmur suyu gibi düşünün. Şöyle tekrar tekrar üzerlerinden döndürerek sulamalarını yapıyorum. Şu güzelliği de sulayalım birlikte. Oh, misler gibi oldu. İlaçlamayı en son yapacağım. Tüm bitkilerimi suladıktan sonra yapacağım. Çünkü karamel burada. Karamelin balkondan uzaklaştırdıktan sonra yapıyorum. Riske atmıyorum. Sonra güzelce balkonu yıkayıp her tarafı silip ondan sonra karameli balkona alıyorum. Şöyle ipek çiçeğinin güzelliğine bir maşallah isterim. Bunları da hiç balkonumdan eksik etmediğim çiçekler. Çok severim ipek çiçeğini. Şu şekilde sulayalım. Şimdi diğer işlemlere geçelim. Bunları yerine koyalım ve diğerlerini alalım. Evet, bunları da şöyle sulayacağım. İndirmeyeceğim. Aşağıda yer kalmadı çünkü. Bu güzellikleri de altlarından su akıyor. Balkonumun içerisine akıyor. Şurada da sarı olan var arkadaşlar. Hatta telefonu biraz yaklaştırırsam size daha net görüntü verebilirim. Şöyle yapalım. Güzellikleri yakından görün. Sarı dikenler tacı.
Altlarından, deliklerinden bolca sular akıyor. Bu nedenle geçirgen topraktalar. Bu da sarı. Bu da harika bir yerli sarı. İlk dikenler taşlarımdan. Onu da bu şekilde suluyorum. Altından su çıkmasını bekliyorum. Şunu da, şu kırmızının güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem görünüyor. Şu da yerli dikenler tacım. Bu da küçük olandan. Şu yanındaki Tayland bilyesi büyük kırmızı olan. Şöyle ilerleyelim. Sizlere de göstereyim. Ya emek istemez mi arkadaşlar? İnanılmaz derecede emek istiyor. Çok fazla alın teri istiyor. Çok fazla fedakarlık istiyor çiçek. Çiçek bakımı böyledir. Sabırlı olmanız gerekiyor. Çok da sabır istiyor gerçekten. Böyle emek vermeden de böyle güzel çiçekler açmıyor. Böyle güzel büyümüyor. Şöyle şuradaki sardunyamı da sulayayım. Şu kısımdan sizlere göstereyim. Harika bir güzellik bu da. Bakın. Şurada da lila rengi, kırmızı renk burada. Hortumu bir taraftan tutmaya çalışıyorum. Bu nedenle biraz zorlandım. Şu sararan yaprakları da hemen almam lazım. Şu güzelliği suluyorum şu an. Onun da harika çiçekleri var. Onu da şöyle göstermeye çalışayım. Yakınlaştırdığım için tam olarak gözükmüyor ama. Benim evim üniversiteye çok yakın olduğu için çok fazla ambulans gidiyor. Ambulans sesleri duyarsınız. Rabbim şifa versin inşallah. Hastalara şifa bekleyen herkese şifalar nasip etsin. Her zaman ambulans sesini duyduğumda da dua ederim. Ben yoğun bakımcıyım arkadaşlar. Bizde bu ambulanslar genellikle acile giriş yapar. Eğer yoğun bakım ihtiyacı varsa sonra yoğun bakıma gelir. Biz de o kısımda devralırız. O kısımdan itibaren önce Allah'a sonra bizlere emanet oluyor. Sağlıkçılara emanet oluyor. Elimizden geleni yaparız. Şöyle güzellikleri göstereyim. Evet, devam ediyorum ben. Şuradaki güzellikleri sizlere de yakından göstereyim. Bunlar dinlenmeye geçtiler. Şöyle aşağıdan saksı çıkartayım birazcık. Sizlere göstereyim. Şu şekilde yaparsam daha net görürsünüz. Bakın aşağıda çok fazla saksım var. Şu an oradaki saksıların birçoğu aşağıda. Hortumu alalım.
Sulamalara devam edelim. Evet. Oh, misler gibi sulandı. Özellikle havanın kararmasını bekliyorum. Bakın hava karardı. Şimdi videoda tam da gözükmeyebilir artık. İyice karardı çünkü. Özellikle havaların kararmasını ve serinlemesini bekliyorum. Sulamak için bahar döneminde, yaz dönemlerinde bunlara dikkat etmemiz lazım. Yazın aşırı sıcaklarda daha da ilerleyen saatlerde suluyorum. Ortalama 9-10'da suluyorum gece arkadaşlar. Çünkü toprağın ısısını, saksının sıcaklığını iyice bırakması lazım. Bu nedenle riskli oluyor. Böyle bitmeyen bir döngü, sürekli olarak biz bu işleri yapıyoruz. Çiçek bakanlar, çiçek yetiştirenler, bu döngü sürekli devam ediyor. Sulama, bu bakımlar, sararan yaprakları koparma ya da bahar dönemlerinde vitaminler, bunlar hiç bitmiyor arkadaşlar. Bu döngü devam ediyor. Şöyle şu güzelliği de sulayalım. Bu güzellik geç çiçek açtı. Hatta baharın başında çıkardığımda geçen kıştan beri dedim ki bu çok geç tomurcuklandı, geç tomurcuklandı. Diğerleri çiçek açtı. Bunda daha tomurcuk yoktu. Sonradan tomurcuklandı. Onun için diğerleri geçmeye başladı sardunyalarım. Bu sonradan çiçek açtığı için bir hayli uzun sürdü arkadaşlar. Bu benim kaç yıllık anacım. Gayet de güzel büyüyor. Şöyle ilerleyelim. Eğer balkonunuzda bir yılı geçiren bir sardunya varsa çiçeklerin birçoğu için geçerlidir. Artık sizin 4 mevsimi yaşayıp sizin konumunuza alıştığı için onların ölme ihtimali daha düşük oluyor arkadaşlar. Yani bir yılı tamamlayan çiçek sizin ikliminizin, 4 mevsiminizin, konumunuzun, serinliğinizin, sıcaklığınızın ayarına alıştığı için daha güzel, daha güzel çoğalıyor, daha güzel çiçek açıyor, daha da verimli oluyor. Yazın sıcaklarda kaybetmiyoruz onları. Şu güzellik benim muhteşem bir top top şeklinde açan harika sardunyam arkadaşlar. Yavru az olan. Biraz da serinletmek için ben dikenler tacını ve sardunyalarımı bu şekilde yapıyorum. Bakın üzerlerine şöyle ara ara yaz boyunca bunu yapıyorum arkadaşlar. Sulamayı yağmurlama sistemiyle yapıp ki zaten ilaçlama yapacağım şimdi arkasından. Onun için rahat rahat yağmurlama sistemiyle serinlemelerine izin veriyorum. Şöyle onları da sizlere göstermiş olayım. Muhtemelen ilaçlamaya vaktimiz kalmayacak. Ben videoyu kapattıktan sonra ilaçlama yapacağım. Çünkü ilaçlama daha karameli içeriye almam lazım. İlaçlama da başlı başına bir işlem. Üzerlerine geçeceğim. Şöyle iyice güzellikleri hem göstereyim hem de suya doyuralım.
Şunun dip kısmına da tespih çiçeği koymuştum. O da gayet güzel gelişti. Arada kırdığım çiçekler de olmuş tabii ki. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Bir maşallahınızı alırım. Şöyle şuradaki güzelliği de sulayalım. Şöyle bu kocaman alacalı türüm arkadaşlar. Anaç olan çok büyük. Şunu da şuradan sulayalım. Bunları da toprağın üzerinden 1-2 santim kuruduğu zaman suluyorum. Kalanşoları zaten dinlenmeye geçiyorlar artık. Son çiçekleri. Kalanşoları toprağı tamamen kuruduğunda suluyoruz. Yazında arkadaşlar iyice takır takır kurutun. Çok fazla sulamayın kalanşoları. Ama bunları 1 santim, 1-2 santimlik bir kuruluk yeterli oluyor. Ben şu an için haftada bir suluyorum ama bu döngü değişecek tabii ki sıcaklar arttıkça. Bazen gün aşırı, bazen 3 güne bir suladığım oluyor. Değişiyor. Tamamıyla havanın, iklimin durumuna göre. Şöyle güzelce serinlettim. Güzelce sulama yaptım. Karamel sandalyede beni izliyor. Onu da içeriye alacağım ve ondan sonra ilaçlamaya geçeceğim inşallah. Evet, bunlar rutin bakımım arkadaşlar. Her hafta sizlerle paylaşmasam da bu şekilde çiçek bakımlarımı yapıyorum. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Evet. Şöyle bakalım. Bakın. Şunun çiçeğini göstereyim size. Bir dalın üzerindeki güzellikler arkadaşlar. Maşallah, subhanallah. Üzerinde su tanecikleriyle de harika oldular. Sukulentleri de içeri alıp sulayacağım. Yani çok fazla işim var. Şimdi onları halledeyim sırayla. Evet arkadaşlar, şöyle şuradan videomu kapatayım. Hava da iyice karardı. Son halleriyle sizlere paylaşayım. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın. Çiçekle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.